Procreate gibi çizim programlarında bulunan timelapse'i Photoshop'a nasıl ekleriz? Bu siteye giriyoruz. Code Download Zip. Dosyayı indikten sonra dışarı çıkarın. İçini açın. F-Record iki nokta sıfıra tıklayın. Win ve burada iki tane dosya var. Generator C. Bu iki dosyayı Photoshop'un kurulu olduğu yere atacağız. Photoshop'un kurulu olduğu yeri bulduktan sonra Plugins, Generator ve bu dosyaya F-Record Generator atıyoruz. Buradan Required dosyasına, C dosyasına, Extensions ve buraya diğer klasörü atın. Photoshop açtıktan sonra Windows, Extensions Legacy, F-Record iki. Eğer açılmıyorsa Edit, Preferences, Plugins, bunları aktive edin. Enable Generator. Eğer açmaya çalıştığınızda böyle bir hata veriyorsa Registry Editor'a girin. C S X S adlı iki klasör var bende. Sizde belki daha fazla ya da daha az olabilir. Buraya string value açıp buraya player debug mode yazın. Baş harfleri büyük olarak. Enter'ladıktan sonra üstüne çift tıklayın ve buraya bir yazın. Aynısını diğer klasöre de yapın. Kaydetmek istediğiniz yeri belirlediğiniz zaman klasörün içinden üstteki bara bir kere tıklayın. Burayı kopyalayın. Sonra bu kısma yapıştırabilirsiniz. Burada üç tane dosya açılacak. Kaydı başlatmak için tıklayacağınız tuş bu. Kaydı bitirmek için tıklamanız gereken tuş bu. Bu da aldığınız görselleri silmek için. Aşağıda saniye olarak minimum kaydetme aralığı burası. Bu bölüm ise timelapse'inizin ne kadar süreceğini saniye olarak gösteriyor. Ben üç yüz saniye yaptım. Yani beş dakika. Siz daha kısa ya da uzun yapabilirsiniz. En soldaki tuş kaydetmeyi başlatır. Arayüzü böyle değişecek. Böyle olduktan sonra çizimimize devam edebilirsiniz. Durdurduğunuzda bu tuşa basarak da işlemi bitirip burada seçtiğim kısma, klasör yoluna videoyu kaydedecek. Videolarınız bu klasörün içinde olacak. Eğer çizim timelapse'inizi daha kısa yapmak isterseniz bu görselleri herhangi bir video programına atıp düzenleyebilirsiniz.